Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video ile karşınıza geldim. TikTok hesabı açtım. Bu TikTok hesabından canlı yayınlar yaptım ve şu an bir ay oldu. Bir ay içerisinde ne kadar para kazandım? Gelin beraber ona bakalım. Tabii bu hesabı açtıktan sonra e, canlı yayın yapabilmeniz için belirli bir takipçi sayısı vesairesi olması gerekiyor. İşte anlatıyorlar şöyle para kazanılıyor, böyle para kazanılıyor. Yani beni baz alarak düşünün, sıfır bir hesap, e, herhangi bir yere bağlı değiliz. Kimseyi tanımıyoruz. Sıfırdan canlı yayınlar açarak, muhabbet ederek, hediyeler alarak ve bir aylık kazanç ne kadar oluyor? <laughs> Gelin beraber bakalım. Bakalım beğenecek misiniz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi on lira kırk üç kuruş, bu parayla neler alınabilir? Gelin beraber markete gidip bakalım diyeceğim ki gerek bile yok. <laughs> Bir de bu tarz videolar çekiyorlar ya, elimizde işte şu kadar para var, gelin beraber pazara markete inelim, bunlarla neler aldık. Arkadaşlar on lira kırk üç kuruşa yani ekmek bile alamazsınız, öyle söyleyeyim. Yani bir aylık kazancımız bu şekilde. Denenebilir mi, yapılabilir mi bilmiyoruz. Ha, azimli olan arkadaşlar yönelebilir. Ben merak ettim sıfırdan bir hesap açtığımda karşıma nasıl bir sonuç çıkacak diye. Böyle bir sonuç çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoma like bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.